Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta mega eğlenceli obby oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Başlayalım bakalım mega eğlenceli obby'ye. Of. Acaba nasıl bir obby merak ediyorum arkadaşlar. Siz de kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Roblox. Bu ilk Roblox videom. Mega fun obby. Başladık. Evet, şu an buradan kostüm mü seçeceğiz, ne seçeceğiz bilmiyorum. Ne seçeceğiz buradan? Kostüm. Kostüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kostüm seçiyoruz. Ben ne seçeceğim? Tabii ki de gördüğünüz gibi. Şunu seçeceğim ya. Şunu seçeyim. Şunu seçtim. Bunu seçtim arkadaşlar. Bence bu güzel bir kostüm. Bence güzel bir kostüm. İşte başladık mega eğlenceli oyunumuza. Hadi ölmek istedim. Roblox videoma ölmek istedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar böyle kalmışız yani neden böyle kaldık anlamıyorum şu an. Adam da benimle aynı kostümü giymiş. Oğlum niye benimle aynı kostüm giyiyorsun lan? Hayırdır? Arkadaşlar böyle elimizde bir yay var, böyle hızlı hızlı gidebiliyoruz. Anlayabiliyorsunuz mu? Şu an hızlı hızlı gidiyoruz. Hızlı hızlı. Buradan yüz yüz seçeceğiz galiba. Ne seçsek? Şu bir dakika, bu ne lan? Lan buradan ben seçmem oğlum ya. Seçmedim değil mi? Seçmedim şu an ağzımda ananı. Arkadaşlar şu an inanamıyorum ben. Adam oradan geçti. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Kolayca geçme sırrı. Aman aman aman. Şöyle iki dakikada vardık. Ne haber? Şu an direkt gitsem de bir şey olmuyor. Buralar kolay. Bak adamı geçtim lan iki dakikada. Adam geçiyor. Allah anacım. Ayıkla. Neyse. Aldım ve bastım. Ulan ulan. Tabii Allah. Ben en iyisi böyle geçmeyeyim ya. Hiçbir katkısı olmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani diğer aşamaya geçtim ya. Buradan hızlı geçebilirim yani. Burada bir şey yok. Allah Allah Allah. Hızlı geçmeyeceğim lan, bir daha yürüyerek geçeceğim. Yok, aşamaya atlamayacağım kardeşim. Eğlenceli olmuyor. Buradan yok ol. Aman yok oluyormuş lan. Yok oluyormuş oğlum. Oğlum yok oluyormuş ya. Oğlum mega eğlenceli obby diyoruz ama neresi eğlenceli? İleride eğlenceli mi olacak bilmiyorum. Evet ilerliyoruz. Hemen buradan. Lan oğlum bu ne lan? Da bu ne oğlum, ben bunu giymem ya. Ben böyle kostüm daha iyi bence. Benim şu an giydiğim kostüm var ya arkadaşlar, daha iyi bence. Ben şu an benim giydiğim kostüm daha iyi.
Hop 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 hoppa. Arkadaşlar şu an ilerliyoruz. Aşırı iyi bindi yani. Oğlum bunun zorluğu yok ama. E şunu arkadaşlar onu almadım. Şu mavi alacağım da ben. Ana böyle de olmuş ha, böyle iyi gözüküyor arkadaşlar. Ben arkadan iyi gözüktüm. Alacağım, anacığım, anacığım, anacığım. Şöyle, ana, la oğlum. Lan. Arkadaşlar şu an geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi görünmez şey var hatta. Plaka var. Evet, tabaka var, tabaka. Bu kız nasıl, ne yapmış? Elinde şey yayla gelmiş buraya. Ben de ilerleyeyim böyle dümdüz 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 dümdüz. Allah Allah. Arkadaşlar düşünsenize şu an bir anda yok oluyormuş. Pat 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 oğlum. Çok kötü olur, ben bilmeden oynuyorum ama. Arkadaşlar bu oyun yani mega eğlenceli popüler. İyi bence. Yani güzel. Hop hop hop. Yuvarlak şeylerden geçeceğiz ya. Ya oğlum ne kötüymüş ya. Oğlum ya. Kötü bu biraz ama kötü ama neyse. Neyse canım, mavi yapabilir miyim şu şeyimi ben? Yapamadım ya, yapamadım. Benim yer çekim bobinim var. Ama zıplayınca çok iyi bir görünüm alıyor. Oh. Arkadaşlar zıplayınca çok güzel bir görünüm alıyor cidden de. Ben bunu sevdim. Şimdi hızlı hızlı geçmek için şuradan R gözlü. Şu an gözümüz R gözü oldu. Arkadaşlar şu an aşırı komik bir görünümümüz oldu ama karışık da bir görünümümüz oldu. Karışık oldu görünümümüz ya. Anacım. Karışık bir görünümümüz oldu. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bak para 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 para. Şu an ileri gitsem sadece direkt. Anacım. Ha, düştün oğlum, düştün. Lan buraya nereye geldik lan? Arkadaşlar burada geberdiğimiz için yine aynı yere geldik. Ama aynı yere mi geldik bilmiyorum. Ben hiç dikkat etmiyorum lan, oynuyorum ben direkt. Ben direkt oynuyorum arkadaşlar ya. Direkt oynuyorum. Şu an oynuyorum şu anda. Roblox'ta. Yani şu an en kötü markadan oynamam var. E, o oyunları bende kasmadığı için ben Alcatel'dan oynuyorum. Evet, ilerleyelim. Şu yer çekim bobinini almayacağım. Şuradan bu geçerken özellikle hiç ihtiyacımız olmayacak. Ama altlar yok oluyorsa anam anam bu ne lan? Ne yapıyorsun? Ana. Anam anam anam. Arkadan yok oluyor oğlum bak. Yok oluyor lan, yok oluyor lan oğlum. Yok oluyor, yok oluyor. Koş koş. Koş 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 koş. Hop hop hop. Hmm, bak burada şeyler yokmuş. Ben yok olan şeylerden sandım. Ya burada zaten dümdüz geçiyorsun kanka. Hadi geç ya. Mal gibi geçiyoruz burada. Enayi gibi yani. Boş boş geçiyoruz ama hiç zor da değil. Biraz bir gıdım bile zor değil ya.
<clears throat> Arkadaşlar bazen zor parkurlar oluyor ya. Şu an burada iki dakikada geçiyorum ben parkurlar var ya. Yani her biri iki dakika bile sürmüyor neredeyse. iki dakikadan az. Şu an durduk burada. İleriye gösteriyor şimdi böyle aldıkça bunları. İleriye niye gösteriyorsun lan? Manyak. İleriye gösterdi. Hoppa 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 hoppa. Geldim bakalım. Ta buraya kadar geldim lan. Ta buraya kadar geldik. Geliyorum direkt. Aa, merdiven yere geldik. En sevmediğim. En sevmediğim yer ya. Hiç sevmediğim. Ay, ay. Ana sona geldik arkadaşlar ya. Sona geldik. Da sona geldik. Bitti la. Bitti. Ne alaka lan? Ana burada kostümler var lan. Şuradan kostüm alabiliriz. Avatar shop diyor. Avatar shop'ta ne var lan? Bana bir şey versene kanka. Bedel lan. Belanı var bir şey var. Roblox'lu Roblox'lu bir şeyler var. Kötü. Karakter istiyorum. Onu. Oğlum. Bunu alayım. Trayon. Trayon diye diyelim. Heh, tamam ya. Çık şimdi. Anam buna bir şey olmadı mı? Ben lan böyle karışık bir şey olmuyor. Şey bıraksana lan yine. Lan bu ne lan, ben ne oldum oğlum böyle ya? Allah Allah ya. Çıkar ya karakter istedik de karakter. Şimdi abi bir şey alacağım ben. Lan bu da nasıl? Ok, okey, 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 okey ne la? Şuna patates. Patates oldum, patates. Sen patates oldum, kim bu kılıcı yapıyor lan? Yapmasana oğlum, kılıç çıkarma lan. Mal. Ben ne oldum lan? Ya mal gibi bir şey oldum arkadaşlar ya. Tamam şu an patates lan. Lan ben ne oldum? Arkadaşlar şu an yarı patates <laughs> yarıda kılıçlı bir, bir şey oldum. Ya ne olduğumu anlamıyorum. Şurada bir kutu var. Obis, obis diyor. Obis, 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 obis. Ya kılıç mılıç nereden alıyoruz lan? Ana yay tabancası. İyiymiş. Niye söylemediniz lan yay tabancasını? Bana söyleyediniz ya mallar. Anam. Olarak medium'a gideceğim. Lan medium. Anacım. Bu ne lan, bu ne oğlum, bıçak kolay lan. Bıçak lan oğlum, bu ne lan, bu ne lan. Lan ana medium'dan çıktık. Impossible. Impossible'ye gidiyorum. Lan bu ne la? Bu ne oğlum lan? Bakayım ya. Lan bu ne oğlum? Ananı düştük. Belanı versin. Arkadaşlar kutu açılıyor. Hemen geri çıkıyorum. Retro, return'dan, restoran'dan geri çıkıyorum. bir dakika kırk saniyemiz kalmış. Hemen çıkıyorum. Geri gidiyorum. iki dakikada da vardık. Bunlar ne?
Ben bunlar ne onu anlamadım lan. Ama giymeyeceğim ben onları. Bir gelir, bir gelir, bir gelir, bir gelir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.